ya bu? Bilmiyorum ki. Abla içeride geziyor. Nisa bu tarafa döndü. Abla salonuna girerse ne yapacağız? Bilmiyorum ki burada sıkıştık kaldık. Ne için gelmiş olabilir? Aa. Dondurma. Evet dolap ne vardı? Nisa koş, dolaba gidiyoruz ama balkondan. Nisa gel gel. Abla bir poşet. Hadi açalım. Abla bende versene. al. Geldiğinde bununla gönderebiliriz. Veriyormuş gibi yapalım ama vermeyelim. Oyna. bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. O dondurmaları bana verin. Neredesiniz? Gördüm. Aa, dondurmayı bana ver. Dondurmaları bana ver. O dondurmaları bana ver artık yavrum. O dondurmaları bana ver dedim sana. O dondurmaları bana ver dedi. sana. O dondurmaları bana verin dedim. O dondurmaları bana verin. O dondurmaları bana ver. Nerede bunlar? Bakalım nereye saklandılar. Bana dondurma lazım. O dondurmaları bana verin. Bana dondurma lazım. Çocuklar Ah Dondurmaları Aa, bana ver. Gel buraya. Dur küçük fare nerede? Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Gel buraya dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana ver. Bir tane temizdir. Bir tane algida. Ne olur dondurma lazım bana ne olur. Oyundan kaçtır gel de kaldırma. Aa oyundan kaçtım geldim dondurma ver aa arkada var arkanda çok kötü bir şey var beni kandıramazsın dondurma ver arkanda üstünde dondurma var aa nerede dondurma burada dondurma yok aa dondurma dondurma kaçtı o dondurmaları neresini alacağım nerede lütfen bana dondurma verin lütfen Lütfen, minik fare. Sen de o çantanın içindeki dondurmaları bana ver. Şuna bakar mısın? Hepsini almış. Hı, arkanda bir şey dondurmalar. Nerede burada dondurma? Yok ki burada. Hani nerede dondurma? Kaçtı. Minik fare kaçtı. Al. Sana dışarıya dondurmacı yazıyor. Bak. Nerede dondurma? Burada dondurmacı yok. Ah, kaçıyor. Ah. dondurmaları. O dondurmalar benim. Hepsini alacağım sizden. Hepsini alacağım sizden. Küçük fareler sizi. Beni kandırıp kandırıp saklanıyorsunuz. O dondurmaları bana ver. Ver o dondurmaları bana. Ver buraya. Dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana, ver. dondurmaları bana ver. dondurmaları bana verir misin? Evet gideceğim. Dondurmaları bana verirseniz gideceğim, tamam mı? Dondurmaları bana verin gideceğim. Hadi verin bana. Masanın üstüne koyuyor. Tamam masanın üstüne koy. Çek şu ellerini. Tamam ellerimi çektim. Dondurmalarımı alacağım. Aldım. Nasıl ya? Hani birkaç tanesini alacaktım? birden hepsini iyi verdim diğer geldiğimizde gel ama burada olma tamam mı anlamadım ki ben diğer geldiğimizde daha fazla dondurma bulundurmanız isteyecektim burada bulunduracağız ama gelmeyeceksin bir daha tamam mı ama bir dahaki sefere buraya koyun dondurmaları <laughs> tamam. altta kim oturuyor bir de onlara gidin <laughs> algıda falan mı var evet çocuklarda var dediniz değil mi evet evet, evet. çocukları olduğu için hep dondurma alıyorlar tamam o zaman oraya gidiyorum ben Şimdi kapı nerede? Kapıyı gösterin bana. Düşün önüme. Önüme düşün kapıyı gösterin bana. Asansörle mi oraya? Dikkat mı? Dikkat aşağıda mı? Evet. Tamam. Kaç numaraydı? 24. Tamam 24 mı? Evet. 24 numara mı? Tamam. 24 numara mı dedi? 24 numara dedi değil mi o? Bakayım. Aa, 24 numara. Zile basalım. Kapağı çık değil. Zile ne oluyor orada? Eyvah burada kim oturuyor ya? Biri arkamdan gelen misin? Hayır Nisa o ben değilim. Eee benim arkamdan gelen kim? Nisa yakalanma. Eyvah kapı açık kaldı. Nisa kapıyı neden açık bıraktı? evet, kapı açılmamış. babaş. E o zaman Nisa bu evin kapısı mı açılmış? Ha, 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 ha. Yine bu evin kapısı açılmış. Kapıyı kim açtı ya? Kim evet. dedi hareket etmiyor? Nisa benim de bağlantı kesildi. Bir de çabuk olmamız lazım. İçeri girdi. Oyundan hemen çıkmamız lazım Olmuyor bile olmuyor çıkamıyorum ha, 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 ha. Lisa buraya geliyor Mutfağa girdi Ne arıyor bu ya Bilmiyorum ki Bina ben de anlamadım Lisa buraya geliyor Elimizi değiştirmemiz lazım Bina aynen bizi burada görecek Nisa bu odaya girdiği zaman Balkondan kaçıyoruz Abi ne süper bir giriş tamam

gördüğün şeyle karşılaşacak. Kim bilir ne olacak? E, ee, bu kapı niye açık? Nisa, Mina, size bakın neler aldım. Nerede bunlar? Baba, ne oldu? Baba. Ne oldu bu sessizlik ne? Ne yapıyorsunuz burada? Ne oldu? Baba Scary Teacher geldi. Kim geldi? Scary Teacher. Scary Teacher mi? Hangisi? Yaşlı olan. Yaşlı, Yaşlı olan mı? Saçları kafede giyiyor. Saçları kahverengi olan olamaz. Eyvah. Nerede? Sikareti içi var ya müthiş bir planım var. Nerede? Orada mı Nisa? Mina orada mı? Gördünüz mü? Ne yapıyor? Bakayım. Yok ya sigara içi nerede? Aa gördüm. Gördüm içeride. Şimdi içeri giriyoruz tamam mı? Şimdi içeri giriyoruz ve onu yakalayacağız. Evet aç dediğim zaman aç Nisa şunu. Mina açıyoruz. Nisa aç. Aç Nisa. Girelim şunu yakalayalım. Bizim eve girmiş. Sikareti içir. Eyvah yaşlı olan. Aa Nisa yaşlı olan. Aa, aa. Evet Nisa'ya bak eli diyor. Önüne çıkacağız şimdi. Dur ne yapıyor bu donmuş kalmış. Mina Nisa bu donmuş kalmış. Evet. Ne yapıyor bu donmuş ya. Yazık. Kocaman kadın donmuş. Bir şey mi yaptınız siz buna? Oh yani siz de bir şey yapmadınız. Neden donmuş kalmış? Yürüyün şuna bir soralım ya. Mina poşeti açsana şekerleri göster. Evet hareketlenirse şekerleri gösteririz. Yürü, kapı. Hayır, ayaklarının önünde açalım. Mina burada değil. Ayaklarının önünde açalım. Evet, tam orada aç. Mina, tam önüne koy. Mina oraya dök. Dök, dök hepsini. Şeyde, dök, dök. Aa, bu yazlık donmuş kalmış. Nisa evet. Tamam, hepsini döktük. Elinize, elinize alabildiğiniz kadar şekerler alın, tamam mı? Tam önüne duralım şöyle. Aa, bizim bunu çözmemiz lazım. Çözmemiz lazım Nisa. Ne gösteriyorsun? Bakalım gel gel önünde Nisa burayı görüyor. Oraya görmez ki. Hey bunları versek çözülür mü? Çözülmez ya hiç çözülecek gibi durmuyor. Nisa, Mina bu. Ne olmuş yazdık buna. Aa, aa, Ne olmuş şuna bakar mısınız yazdık ya. Nisa, Mina gel. Hadi şu şekerleri uzatalım da şuna. Al al şekerleri veriyoruz sana. Çözülsene. Aa çözülmüyor. Başka bir şey mi istiyor Mina bu Nisa? Başka bir şey mi versek acaba? Aklınıza başka bir şey geliyor mu? Evet. Başka ne ister ki bu? Bak bunları verelim koyun koltuğun üstüne. Mina koltuğun üstüne koyun kuzum. Evet ben Nisa onları da koy. Ne? Utanıyordur. Utanıyor mudur? Olsunuz. Yok be. Ah dev yumurtaları verin. Ah. Dev yumurtayı. Mina birini sen ver. Al al İstiyor musun? Ha, aldı yine aynı. Aldı ama çözülmedi bu Mina. Ne yapacağız? Ben çözülmedi ne ki diyemedim. bu. Balonları mı? Evet. Balonları da ver. Ver Nisa, Mina sen. Mina senin balon nerede? Nisa ver ver. Ver kuzum ver. Nisa, Mina balonları da verin. Al bakalım balonları da aldın. Aa, Sigara Teacher yaşlı olan sana balon da verdik. Hadi git. Mina, Nisa bu başka bir şey mi istiyor acaba? Valla benim de aklıma bir şey gelmiyor. Ne istiyor olabilir bu ya? Mina, Nisa. Ne geldi Mina? Telefon olabilir. Telefonları istiyor olabilir. Doğru telefonları verelim. Belki telefonu yoktur yazık garibanın. Telefonu yoktur. Verelim belki telefon istiyordur söyleyemiyordur. Al bakalım. Sigareti içir. Yaşlı olan telefonları istiyordur. Tutamıyor ki evet. yazık. Balonu bırak telefonu ver. Ee, ee yok yine çözülmedi. Baba. Yine dondu. Baba. Yine dondu Baba. kıpırdamıyor. Baba, ne oldu ne oldu? Baba buldun? şimdi arabanın anahtarını verelim. Arabaların evet. anahtarını evet. mı? Mina getirin bir iki arabanın anahtarını da getirin. Belki arabanın anahtarlarını istiyordur. Ver bakalım Mina. Aa, beyazı Mina veriyor. Siyahı da Nisa veriyor. Verin bakalım. Belki arabaları istiyordur ama söyleyememiştir galiba. Arabaları mı istiyordun sen? Aa, Mina arabaları istiyormuş. Aa, aa. kayboldu. Skara teacher kayboldu ya. Yazık arabanın anahtarını istiyormuş. Aa, biz ne yaptık? Mina biz ne yaptık? Telefonları verdik. Arabaların anahtarlarını da verdik. Sap gibi kaldık. Ya biz ne kadar safız. Enayi miyiz biz? Neden arabamızı verdik? Neyse telefonları da verdik. Mina Allah'ım ya Rabbim. O bir şey diyeceğim. Fazla uzaklaşmadan. Fazla uzaklaşmadan koşun. Koşun yakalayalım şunu. Yürü koş. Mina Nisa Koşun.